Denize kıyısı olan bir şehirde dul bir kadın yaşıyordu. Her gün balıkçı teknelerindeki çatlaklarda kullanılmak üzere kırmızı bir macun yapıyordu. Balıkçılar bunun karşılığında kendisine çocukları için balık ekmek verirlerdi. Her zaman olduğu gibi yine macun yaparak deniz kenarına gitmişti. Sonra aniden bir kuş gelerek kadının hamurunu kaptı ve uçtu gitti. Kadın buna çok üzülerek, "Allah'ım, çocuklarım açlıktan ölecek, kazanç sağlayabileceğim sadece bu hamur vardı" dedi. O anda oradan geçmekte olan bir hoca üzüntüsünün sebebini öğrendi ve sonra ona, "Allah'ın hikmetini bilemeyiz, vardır bunda da bir hayır. Unutma ki Cenab-ı Mevlam düşündüğümüzden daha merhametlidir." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sevdiği topluluğu belaya uğratır. Kim başına gelene rıza gösterirse Allah ondan hoşnut olur. Kim de rıza göstermezse Allah'ın gazabına uğrar dedi. Kadın Allah'a istiğfar edip ona sığındı. Bu olaydan bir süre sonra 5 kişi hocanın kapısını çaldı. Hoca kapıyı açtı. Adamlar, Allah bizi ölümle sonuçlanacak bir kazadan korudu. Bugün teknemize bindik ve denize açıldık. Denizin ortasında tekne çatladı ve içeriye su sızmaya başladı. Önlemimizi almazsak batacaktık. Allah'ım sen bizi kurtar. Kurtulursak her birimiz için ihtiyaç sahiplerine 100 dinar vermek adak olsun dedik ve Allah'ın yardımı yetişti. Bir kuş ağzında tekneleri tamir ettiğimiz macundan taşıyordu. Hayret ettik. Daha da ilginci, kuş macunu yavaşça üzerimize attı. Hemen macunla çatlakları tamir ederek kurtulduk. Hocam buyurun, fakirlere vereceğimiz 500 dinar dediler. Sonra hoca dul kadının yanına giderek adamların başından geçen hikayeyi anlattı. Ona şöyle diyerek parayı uzattı. Buyurun, Allah sizden tam 100 katı fazlasına hamurunuzu satın aldı. Artık yetimlerinizi doyurabilirsiniz dedi.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.